Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Streamer Daily'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son O B S eklentilerini yapmıştık falan. Bayağı uğraşmıştık. Şu an saat gece bir, elli beşinci gündeyiz. Şu mutluluğumuzu bir dolduralım. Mutluluğumuz bir dolsun, fullensin. Enerjimiz iyi. yüzde altmış dört güzel bir rakam. Saat dört. Acilen, e, bilgisayarı çalıştıralım. yirmi bin takipçi ve beş yüz izlenmeye ulaşmamız lazım. Bizim şu anki izlenmemiz yüz doksan küsürdü yanlış hatırlamıyorsam. Ee, eklenti eklemek istiyorum ama beş yüz T L diyor. Şuradan aslında popülerlik hangisi veriyor? Bu ikisi veriyor. Şunu ve şunu. Aynen. Şimdilik fullleyelim. Arkasından yayına geçelim. Şu yeni aldığımız oyun rol yapma mıydı? Hangisiydi? Hayatta kalmaydı galiba. Hayatta kalma oyunu mu aldık? Yo. Rol yapma. Aynen. Rol yapma oyunu neydi bu? Skyrim'miş. Buna bir başlayalım. Nasıl bir oyundu hatırlamıyorum. Yeni seri diyelim şöyle. Yeni seri. Yayınımızı başlatalım. Abi maksimum yüz doksan yedi izleyicimiz oluyor. Abonemiz de yüz sekiz bin yüz yirmi. Ha şu oyun. Tamam. Ah. Aman. Oh. O zaman buralar boş. Şuralar boş. Aynen güzel. Saldır, saldır. Tamam güzel. Güzel. Bir gördük, bir gördük, bir gördük. İki gördük. Bunların üstü kesinlikle şey. sıfır, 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 bir. Geldi bir, sıfır, sıfır, bir. bir, sıfır. Hoppa güzel. Bir daha saldır, bir daha saldır. Güzel, yedi yüz kırk üç. Bak bu, burada oyunu çözüyoruz artık. Hop. Hop geldi. Tamam. Çok kötü daldık. Yandık çünkü hep. Buradan hemen bir tane daha yedik. Abi savunmada kal. Saldır. Sıfırlandı. Güzel. Barış Ayan abone olmuş. Teşekkürler. Şey beş T L bağış yapmış. Teşekkürler. Arkadaş çok tehlikeli ama ya. Oo. Tamam. Tamam. Güzel. Hasar yemeden. Of. Çok iyi gittik be. Ben bu oyunu çözeceğim ve turnuvada bu oyunla da kazanacağım. Bak gitti. Güzel. Hoppa. Plot Santa altı yirmi beş abone olmuş. Hemen bir reklam yayınlayalım. Şuradan da tıklayalım. Güzel. Aga buralar sıfırsa sıfıra devam. Bak güzel.
Güzel gittik. İyi. Abone şey iki buçuk T L bağış atanlar. Bağış atanlara şimdiden <laughs> teşekkür ediyorum. Okuyamıyorum. Uygunsuz yerlerin dayanılmaz derecede kaşınıyor. Ya kaşı ne olacak ya? yüzde on gitmiş. Kafamı kaşısam ne olur şimdi? Bak şuralar sıfır. Çok kaybettik buralarda. Saldır. Savunmada saldır. Saldır. Güçlü saldır. Güçlü saldır. Güzel. Öldük ama olsun. Bak buralar tehlikeli. sıfır, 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 bir, sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, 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 bir. Burası böyle olacağı belliydi zaten. Tamam saldır. Bir daha saldır. Güzel. Bak şimdi. Bini gördük mü arkadaş? Aa! Kötü oldu bu iş. Tamam oraya dokunma. Ve bin. Hemen bir saldır. Savunmada saldır. Güçlü saldır. Güzel. Bin. Bak. Binde gidiyoruz. Güzel. Orası tehlikeli. Burası tehlikeli. Geç. Hoppa bak. Yedik. Hoppa yedik. Hoppa bak. Bir daha saldır. Savunmada saldır. Gittik zaten. Moonbow abone olmuş. Bu oyunda bakamıyorum. Dediğim gibi bu oyun sıkıntılı. Sıfır. O zaman sıfır. Hoppa bak nasıl bulduk hepsini. Güçlü saldır. Güzel. Abone olanlara teşekkürler. Abo- abone olmuyorsanız bu seriden sonra da benim kanalıma da bir abone olun arkadaşlar yani lütfen. Güzel. İyi bitirdik bu arada. Güçlü saldır abicim. Güçlü saldır. Güzel. Bağış atanlara teşekkürler. Abone olanlara teşekkürler. Belliydi onu yiyeceğimiz zaten. Oo. Belliydi ya. Güzel. Hasar yemeden güzel atlattık işi. Oo. Hadi be. Bir izleyici stop senin yerine çalışabileceğini söyledi. Yardımı kabul et. yüzde elli ihtimalle beş bin yüz stop abonesi kazanırsın veya yüzde elli ihtimalle. Abi ka- gelsin. Kaybedecek bir şeyimiz yok YouTube için. Nasıl olsa. Bu oyunda daha doğrusu. Hemen şöyle yapalım. Saldır abicim saldır. Saatimiz kaç oldu? Ha, sekiz yirmi dokuz. Saate bakmak bile aklımıza gelmedi. Burada ikiyi görseydik. Bak.
Güzel. Çok iyi gidiyoruz. elli altı nokta yirmi beş T L bağış almışız. Bağış atanlara tekrardan teşekkürler. Kötü patladık burada. Süper. Oo. Güzel. Oo, hasar çok yedik. Aa, alınan hasar yok. Hasar verdik. Süper o zaman. Bunun geleceğini biliyordum. iki gelse tutturuyorum da iki gelmeyince kötü. Bak bu el çok hasar yedik. Gördünüz mü? Bombayı yediğimiz an hasar yiyoruz çok kötü. İkileri görsem. Güzel. Güzel, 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 güzel. Hoppa, süper. Bir reklam daha yayınlayalım. Tamam, sıkıntı yok. Hasar yedik. O biçim hasar yedik. Sıkıntı yok. Güzel gidiyoruz. Aslında reklamı kapattık ve güzel bir para kazandık. Güzel. Hemen işe gidelim. Bilgisayarı kapat sonuçta. İş saati geldi. İşe git. Buradan çılgın paramız geliyor sonuçta. O parayı kapatamayız. Şimdi yeteneklere bir bakmak istiyorum. Bizim popülerliğimiz başka türlü nasıl artar? Acaba diyorum. Şu an, e, şey ne kadar süremiz kalmış? Bir modemin şey şeyine bakacağım. Modemimizin durumuna. yüzde on altı modem alabiliriz. Bu da bir sıkıntı. YouTube'a, e, içerik üret-, üretmeye başlasak. YouTube ne alemde bilmiyoruz. Enerjimiz de düşük. Bir dakika bir bakalım YouTube'a. Hmm, S T Browser burada değil. O B S yayın ayarları, eklentiler yayın öncesi. O B S kapat. Bizim YouTube'umuz nerede? Bir dakika. Yayın ayarları yok. S T Browser, YouTube. YouTube'umuz niye yok? Gerçekten niye yok? Ben bunu anlayamadım şimdi. My Computer. Allah Allah, YouTube. YouTube niye yok bizde?
You Stop. Vodafone, Microsoft, Fake Forest bilmem ne. Değil. Burada değil. Gasoline'de de değil. YouTube. YouTube yalnız YouTube. Arkadaşlar bunu harbiden bir söylerseniz iyi olur ya. Şimdi araba yarışı desem tamam da YouTube niye yok bizde? Allah Allah. Enteresan. Bu YouTube olayına bir bakalım biz ya. Enerji dolduralım. Uyumamız gerekiyormuş. Abi yedi saat yani altmış, yirmi sekiz, seksen sekiz, sekiz saat uyu ya. Anca kendine gelirsin sen. Tamam, hemen ihtiyacımızı da dolduralım. Oo, süper para geldi bu arada. üç yüz doksan T L. İhtiyacımızı dolduralım. Ye yemeğini de. Çünkü YouTube bizde niye yok? Ben bunu hala çözemedim. Oo, ışıkları açıp kapatabiliyormuşuz. Allah Allah ya. YouTube için bir şey mi almamız gerekiyor acaba? Enteresan. Gerçekten enteresan. Bunu yeni fark etmem de çok acayip oldu. Tamam, Twitch'imiz var ama YouTube'umuz niye yok? Enteresan ya. O B S. Yayın yapılacak oyun tamam da. Araba yarışı. Bunu yap ya. Bunda tecrübemiz yüzde yüz, bunda yüzde kırk bir. Ha. Bak böyle böyle tecrübe artıyor. Bak bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Allah Allah. Abi bot satın al, reklam satın al. üç yüz T L karşında artı yüz üç, otuz izleyici ve yüz takipçi kazanırsın. Bizim şu an takipçimiz full. Bundan yana sıkıntımız yok da. Araba yarışını bayağıdan beri oynamıyorduk. Bu el bir araba yarışı oynayalım. Popülerliğimizi nasıl arttıracağız? Bunu bir düşünmemiz lazım. İşimiz zor. Gerçekten zor yani işimiz. Popülerlik seviyesini bir şeyle arttırmamız gerekiyordur. Ya ben şey düşünüyorum. Acaba e, şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki abi işte bir daha turnuvaya katılma. Zaten paranın kısıtlı, para kaybetme. İyi de turnuvaya katılırsan bu sefer de popülerliğimiz artma ihtimali var. Yani bu sayede de tabii ki takipçi sayımız artacak. Buna bir düşünce bulmamız lazım. High one two üç yetmiş beş T L bağış yapmış. Teşekkürler. Bunu bir düşünmemiz lazım. Çünkü Mercy V iki bir yirmi beş T L bağış yapmış. Teşekkürler.
Çünkü O B S eklentimizdeki popülerlikle alakalı her şeyi arttırdık maksimum seviyede. Acaba şey mi olacak? Onu bir düşüneyim. Stremeru abone olmuş. Teşekkürler Stremeru. Ginols abone olmuş. Teşekkürler. Hopla abone oldu. Teşekkürler. Uptefi abone olmuş. Teşekkürler. Alpetin bir yirmi beş T L bağış yaptı. Teşekkürler. Hoppa çarptık. Oo, Berkay Baba on sekiz yetmiş beş T L bağış yapmış. Teşekkürler. Hemen bir reklam daha basalım. Teşekkürler Berkay Baba. Şarhan iki buçuk T L bağış yapmış. Teşekkür ederiz. Bir de şu gelen birler nedir arkadaş? Ben hala onu çözemedim ya. Twist Top T bir nokta yirmi beş T L bağış yaptı. Teşekkürler. Dediğim gibi şu popülerliği nasıl arttıracağız? Bir söyleyin yani. Gerekirse para basacağım yani. Bu arada bir dakika. Ee, reklam yayınla. Sıkıntı yok. Ka- kasa açılışı bir daha yok. Botlar tarafından spam alıyorsun. Müdahale etme bugün boyunca izleyici gelmesi ve izleyici sohbetleri yüzde elli azalır. yüzde otuz azalsın ya. Sıkıntı yok. Hoppa güzel. Yorumlara bak. Senin ben sülaleni falan. Bayağı ağır yorumlar. Eminim ki gerçek hayatta da böyle saçma sapan. Bak gene geldi o bir. Neyse biz bir O B S kapatalım. Şu harbiden bakacağım, eklentilere bakacağım. Mesela bunu bir daha arttıramıyor muyum? Arttıramıyorum. İzleyici gelme, bağış gelme, abone gelme, abone gelme. Şimdi bunları fulllediğimizi düşünsek. Biz yirmi bin aboneye nasıl ulaşırız? Bunu bir düşünmemiz lazım. Yetenek gelmiş.
Abi bunu ver. Tamam, takipçi gelme olasılığımız da arttı. Şimdi bunların hepsi fullendi sayılır. Yani bundan sonra biz acaba ne yapacağız? Acaba bilgisayarımı değiştirsek? Yani bunları bir düşünmemiz lazım. Daha nasıl olsa yayın sabah erken. Bir yayın daha açalım. Ya bunu bir düşünmemiz lazım arkadaşlar. Bu nasıl olabilir? Bunu nasıl arttırabiliriz? Abone gelme, bağış gelme, takipçi gelme. Yani takipçimiz zaten full. Bizim popülerliğimizi arttırıp yirmi bin ne diyordu görevde? yirmi bin takipçi. Bak temel bilgiler. Şurada sağ köşede yazıyor, görüyorsunuz zaten. yirmi bin takipçi ve beş yüz izlenmeye ulaş. Görev bu. Biz bir de ne kadar kazanıyoruz ona da bir bakalım. Bir dakika, oturumu kapat. Ee, temel bilgiler yüz altmış dokuz T L müdürüz. Bunları kazanıyoruz. Güzel. Yani biz bunu nasıl arttırabiliriz? Mal varlığı bizim popülerliğimizi arttırır mı? Arttırır. Bu da önemli. Ha. Anlaşıldı. O zaman biz kendimize bir şeyler alalım. Değil mi hacı? Bir şeyler alalım o zaman. Kendimize kıyafet alalım. Üst baş alalım. Bak bunu unuttum ben. Hemen. O zaman şuradan Premium Car. Bak bin T L'ye bir araba alırsak tamam. En azından popülerliğimizi arttırır. Bir iki tane de ee, kıyafet alalım. Bak yüz T L. on katı popülerlik verilir değerinin. İyi. Bir tane tişört al. Bir tane de alt giysi alalım şöyle. Hacı şort ver bize bir tane. Tamam. Zinet. Saat değil de zinet bu mu çıkıyor? Saat. Zinet. Güneş gözlüğü. Tamam, şimdilik bunlar idare etsin. Aynen. Bak bunu düşündüğüm iyi oldu. Hemen O B S'ten yayın açalım gene. Hacı hayatta kalma yapalım bu sefer de. Yayını başlatalım. Bakayım. Oo evet. on altı bin mi? Hacı ne diyorsun sen? Oğlum ben alırım ki hep. Ulan bu kadar kolay olacağını bilseydim ben bir tane araba, bir, bir iki tane de gözlük alırdım lan. Lan çok basitmiş be. Parayı var ya boşa harcadık ya. Ben bir ayda var ya anasını ağlatırım şimdi. Of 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 of. Ya biz var ya çok yanlış ilerlemişiz ya.
Tamam ya, bundan sonrası çok kolay arkadaşlar. on altı bin oldu baksanıza. yirmi bin takipçi, beş yüz maksimum izlenme istiyor. Bunu nasıl arttırırız? Buna da bir şeyler buluruz ya. Buna da bir şeyler buluruz artık. Ne yapalım? Popülerliği arttırdık. İzleyiciyi arttıracağız bundan sonra. Hoppa, gelin abicim, gelin gelin. Akıyor maşallah. Hadi bakalım. Scorpio beş T L bağış yaptı. Ya bundan sonra var ya, benim önüme kimse geçemez arkadaşlar. Tamam. Oyunu çözdük anca. R P Giç bir nokta yirmi beş T L bağış atmış, teşekkürler. on yedinci on sekizinci bölümde anca şey yaptık. Sansutan üç yetmiş beş T L bağış atmış, teşekkürler. Lala iki buçuk T L bağış attı, teşekkürler. Falsco üç yetmiş beş T L bağış yaptı, teşekkür ederiz. Demek ki ben evimi de değiştirsem benim popülerliğim artacak. Vay arkadaş, bunu bilmiyordum ya. Tabii ya. Telma abone oldu, teşekkür ederiz. Şimdi bizim bir an önce kredi borcunu kapatıp iş yapmamız lazım. Bak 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 neler oluyor. Kapı çalıyor. yüzde yirmi beş artsın ihtiyaç durumumuz. Güzel güzel güzel. Of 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 of. dokuz bin takipçi geldi. Bak on bin olacak birazdan. Terrade abone olmuş. Teşekkürler Terrade. Allah, şu an çok sevinçliyim ya. Harbiden farkında olmadan işleri yoluna soktuk yani şu an. Centronopl üç yetmiş beş bağış yaptı, bilmem ne yaptı. Dizel bir yirmi beş T L bağış yaptı, teşekkürler. Oo, yavaş yavaş da takipçimiz artıyor. Çok iyi, çok iyi. Hacı iki yüz otuz üç bak. Gittikçe artıyor bu da. Oy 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 oy. Takipçi sayımız arttıkça bu da artıyor bakın. Hemen bir reklam çak. Sıkıntı yok. Artsın abicim, artsın. Ya şu bölüm var ya, on bine ulaşsak yeter be. Çok bir şey istem istemiyorum yani. Güzel güzel güzel. Şuralara biraz tıklayalım, sonra takılı kalıyor. Bak iki yüz otuz dokuz oldu. iki yüz kırk çok iyi. Az kaldı, az kaldı. on bine yaklaştıkça izley-, izleyici sayısı da artıyor. Bak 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 bak. Saygınlığımız yerinde. Aga süper. Efsane oldu. Virchfi, Virchfi altı yirmi beş T L bağış atmış. Teşekkürler. Hacı bas bunlara, bas bas. Yayıncıya para lazım, para. Efsane oldu be. Harbiden.
Koptu geliyor. Koptu geliyor. on bine Ramakkala ve az kaldı. Rizera bir yirmi beş T L bağış yaptı. Teşekkür ediyorum. Ve on bin. An itibariyle on bin. Acı bu iki yüz elli kişiye ulaştı. Güzel. beş yüze ulaşır mı? Ulaşır. Bunun için bir şeyler yapmamız lazım. Ne yaparız? Bir şeyler yaparız. Arabayı satarız. Yerine bir şeyler düşünürüz. Bak. Bir üst model araba kaç para ona bakarız. Yeni eve taşınabilir miyiz bilmiyorum. Yeni ev biraz pahalı. Bak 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 bak. iki yüz elli dokuz izleyiciye, iki yüz altmış izleyiciye. Oy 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 oy. Çok iyi çok iyi. Hızla ilerliyor. Oo dur. O B S'i kapat. on K takipçi başarım kazandık. Bilgisayarı kapat. Vallahi var ya, işe git hemen. Hemen işe git. Para kazan. Gel. Harbiden çok iyi oldu ya. Hemen enerjiyi doldur. Doldur abicim. Güzel. yüzde altmış o da iyi. Mutluluğumuz ne durumda? yüzde altmış üç o da güzel. Çok iyi gidiyoruz. Var ya. Hemen bilgisayarı çalıştır bakalım. Şeye bakacağım. Bize ta-, abone sayısı nasıl arttırır? Eklentilerden abone gelmeler var. Bunlar arttırıyor. Abone rozetleri. Bunlar kesin arttırıyor ama şu an parayı da çok boşa har vurup harman savurmak istemiyorum. iki yüz T L'ye bir var aslında. Ne bu? Korku. Hacı bu çok zor be. Gerek yok. Hiç gerek yok. Gerek yok şimdilik şeye katılmaya, turnuvaya katılmaya. Biz şuradan bir dakika. Ev kaç paraymış? beş bin T L. Bizim bunu alacak paramız yok. Bizim bu arada kredi borcumuz ne kadar? Banka. Krediler. Bir dakika, banka. Bir daha banka. Hesabım. dokuz bin beş yüz elli sekiz T L borcumuz var. Günlük ödeme üç yüz elli dört T L. Güzel. İyi gidiyoruz yalnız. Ben bunu kapatırım. üç bini daha var elimizde. Zaten altı bin daha bir yerden bulmamız lazım. İyi. Şimdi biz hazır yüz T L'ye bir tane de ayakkabı alsak. Bak on katı popülerlik verir. Ver abi ayakkabıyı da. Tamam. Hemen arkasından yayına geçsek gene. Bu sefer hikaye zordu. Rol yapma diyelim gene. Rol yapmayı biraz arttıralım. Skyrim oynuyoruz sonuçta. Rollere devam diyelim. Devam. Hemen yayını başlatalım. Bak iki yüz altmış. Oyuna geç. Güzel. Daha başlarken de patlamazsın be.
Güzel. Saldır, saldır. Güzel. İyi, iyi, iyi. Çok güzel. Burası tehlike. Çok tehlike hem de. Burası boş, tamam. Yapma be. Kötü bastık. Öldük. Çok güzel. Bu oyunda odak gerekiyor. Odaklandığım için. Evet. Abone olmuş bir arkadaşımız. İsmini okuyamadığım bir arkadaşımız. Burası çok tehlikeli. Güzel. Abone olanlar olmayanlara duyursun. Bu aynı zamanda kendi kanalım için de geçerli. Oyun için de geçerli. Oo, oo. Çok tehlike. Oo. Çok iyi. Oo. Tamam, güzel gittik. Hasar yok. Hasar yok. Güzel. Bas, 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 bas. iki. Çok tehlike. bir, bir, iki. Bak çıktı işte ya. Biliyordum böyle bir şeyle. Güzel. Çok iyi gittik. Oo. Güzel. Şunu anladım. Bombaya basmazsak eğer. Bak burası tehlike. Bastık. Hasar daha çok alıyoruz. Bombaya bastığımız an hasar çok alıyoruz. Bak. Elimle ya. Direkt elimle koymuş gibi bombalara bastım. Yuh. Yuh. Ve gittikçe de zorlaştırıyorlar. Hasar yok. Hasar var. Gitti. Aferin. Başlar başlamaz. Çok güzel. Bak hasar yok. Hasar yok. Gördünüz mü? Aa! Orada bomba var. Neydi? Bir arkadaşın yardıma ihtiyacı var. Yayını boş ver ve arkadaşına yardıma git. Saygınlığımız azaldı. Sıkıntı yok. Bak bak on bir bin, on yedi bine çıktı arkadaşlar. yirmi bini göreceğiz ama şunu kesinlikle beş yüze ulaştırmamız çok zor olacak. Ama böyle giderse iyi de gidecek. Bak üç yüz oldu, gördünüz mü?
Çok güzel ve hasar almadan çok iyi gittim. Hoppa. Ne oldu? Oo, Mari yirmi iki buçuk T L bağış atmış. Ben bunun üstüne bir reklam basarım. Tüh. Oh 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 maşallah maşallah. Ay ben senin. Süperman abone olmuş. Teşekkür ederiz Süpermen. yedi buçuk T L. Çok iyi. üç yüz on beşe yükseldik. Aha. İhtiyaç değerimiz düştü. O B S kapat, tamam. Sıkıntı yok. Bilgisayarı kapat. dört yüz otuz T L abonelerden gelir geldi. Çok iyi. Hemen şu yeteneğimizi de arttıralım. Hemen ihtiyaç doldur. Yemek ye evde. Enerjimiz düşmüş. Saatimiz kaç? dokuz kırk dokuz. Ha, o zaman boş vakit geçirelim birer saat. Tamam. iki saat. Onayla hemen arkasından işe gidelim. Ve döndüğümüzde de videoyu sonlandıralım. Çok iyi gidiyoruz. İşe git gel. Güzel. Para kaybımız yok. üç bin iki yüz. Üstüne koyduk bir de. Çok iyi gittik yayında. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Yani efsane gittik, öyle söyleyeyim. Bir anda anlamadan, yani bilmeden çok güzel şeyler yaptım. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.